Merhaba arkadaşlar, bugün size yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün sürekli Carnival of Terror Obby'den kaçıyoruz. Yukarıda da yazdığı gibi, evet oradan okudum. Yani bu oyunda bu garajın içine, hayır bu garajın içine girmiyoruz. Götü kırık bir paylançodan kaçıyoruz. Aa, neredeyiz biz? Aa, neredeyiz biz? Terk edilmiş karnaval vesaire vesaire. Önceki video bok gibi olduğu için ikinci çekim. Evet. Götü kırık paylanço kovalıyor mu? Evet. Biraz spoiler vereyim. İkinci çekim bu biraz. Yanlış bir şeyleri anlattım. Ne bileyim, okul anımı anlatmıştım. İsim verdim. O yüzden şey yaptım. Ama çok birden fazla yani kesemeyeceğim boyutta. Yani kessem aynı anda hobi yapıyorum yani. Diyeceğim. Diyeceğiniz Happy Mod'dan hile mi kullanıyorsun diyeceğiz. Bir ara kullanıyordum. Ve inanın bana Tower of Hell'dan ban yiyorsunuz. Ama bir kerelik yani hileyi kapatırsanız geri gire, girebiliyorsunuz. Ananı K F C lezzet. Pepsi diyor ama ben K F C diyorum çünkü daha iyi. Hop. Aa! Düşman hasarı. Ya bu palyaço bizle dalga geçecek bütün gün. Ya fanteziye baksana, adam eliyle bak. Çekme direkt çekince direkt seni fantezi odasına alıyor böyle. Neyse daha iki dakika olmuş lan, ben ne ara bu kadar geldim. Hadi yürü yürü, fantezi odasına girmeyeceğim. Ez ya. Ez değil mi? Şimdi araya bağırışlarım girecek böyle başka başka sahneler. Aa! Şu Ryan'ın videosu gibi. Aa! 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 İşte onun gibi bağırış sahneleri giriyormuş böyle ama tabii ki de yapmayacağım. Çünkü üşeniyorum. Ve sinir oluyorum o yaparken. Benden ancak kesme veya arkaya kısık sesli müzik koyma bekleyin. Müzik öneriniz varsa koyabilirim. İsterseniz arkaya çok kısık sesli şunu telifsiz müzik bulursam koyarım. Şunu koyarım ya. Dıt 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 dıt. Dıt dıt dıt. Dıt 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 dıt. Klasik YouTube müziği.
Küçükken oyun hamur videoları ne hep çıkıyordu bu ya. T kaç yılı? On altı bilemedin on yedi gibi. Yok lan ne on yedi? <laughs> Ne on yedisi lan? Şimdi evet on, on altı on yedi gene evet. Bir de bana birisi Instagram'dan yazmış. Hanginiz yazdı bilmiyorum. Birisi yazmış. Sesin çok ince, gen alfa mısın demiş. Yani iki bin on ikiden sonra yok. Gen Z'yiz çok şükür. Ge- genim yani Z, Z kuşağı. Çok şükür. Allah bizi iki bin on ikiden sonraya bırakmadı. Ha, buraya gelene kadar yirmi dakika geçmişti önceki videoda. Şimdi dört dakika. Çünkü oynama tecrübem var. Ha bu kıçı kırık bizi kovalıyor. Kaç tane jumpscare atmıştı. Heh. Sana sahipsin. Ba- sen bana aitsin falan gibi bir replik olamaz mıydı? Şuraya gideceğiz de umarım Disneyland değildir. Yürüyüşe bak Allah'ım ya Rabbim, yürüyüşe bak. Zombi sanki doğuma doğuma giden paylanço online. Aa, gerizekalı sıkıştı. Bir öncekinde de onunla yapmıştım. Orada sıkışmazsa ölürsünüz. Ha bu gerizekalı kaldı orada. He, bok bulursun sen beni. Ee, düşme, düşme. Burada bir tane anımı anlatmıştım. Ondan sonra kesmiştim. on dakika falan olmuştu burada. Tam onuncu dakikada falan kesmiştim. Anımı anlatmıştım şuralarda. Anımla çok isim bahsettiğim için ikinci... Anlatayım mı lan gene? Anlatayım mı lan? Lütfen linç demeyin. Neyse. Okulda terörist oldum. Bitti. Daha yok. Ayrıntıya girmeyeceğim demiştim. Oo. Aa, mantoya gidiyorum. Nere bura? Wow! Tamam gidiyoruz. Lan yine aşağı gidiyor.
Ha gerizekalı, az daha şey yapsaydım ben burada nasıl aşağı ineceğim? Bismillah. İndim. Neyse. Okulda biz, biz arka bahçede top oynuyorduk. Handball topları var böyle küçük. Bizde. O topu alıyorduk. Tamam bak spor salonunun yanında yani taşan bir taşan bir tavan var. Biz o tavana kadar gücümüz o, o yettiği kadar şey yapıyorduk. Evet ve hepimiz de tavanı değdiriyorduk. Sonra biz sınıflara bir sınıf büyüğümüzden bir hayvanat gelip o topu bir abanmış. Aslında kim abandığını görmedim. Sadece sınıf büyüğü olduğunu duydum. E, toptan şöyle sesler geliyor. Çarp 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 çarp. Dedim Allah Allah ne iş lan? Dur bir dakika. Abi yanlış yazdım ama olsun. Neyse. Sonra o top bu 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 yapıyor. Şey anlam ben bundan daha daha önce bir, birisinde elimde patlamıştı. Diğerinde okulun obezinin ayağında patlamıştı. Ama kaç yıldır aynı okuldayız. Ayrılamadım bir şuradan. İlkokulda olmuştu bu olay. Kaç yıldır ayrılamadı, aynı okuldayız. Herhalde üniversiteye beraber gideceğiz. Neyse. Ben içeri giderim. Bir tane çocuğa ver, ana, bir tane çocuğa verdim. Tamam o da böyle şey. Aa top şişiyor. Aa, aa ilk defa görüyorum topun şiştiğini. Aa çok aa falan filan yapıyor. Millete gösteriyor. E, elinde bir patladı. Bom. Tamam mı? Abi, bir de şöyle bir timingim var benim. Çok güzel timing yaparım. Bom sesinden <laughs> bir milisaniye önce çıktım. <laughs> Çok güzel görüntülerdi. <laughs> Neyse. O çocuğa hep bir şey verdim. Aa patlayacak. Tabii önce ismini yaptık ama ismini söylemeyeceğim. Bana ne? O kendisini bil. Oğlum. <laughs> Bu ne ya? Ay böyle köp... Aa gözüm. Düşmeyeyim yok. Gözleri kapatın. Gözleri kapatın. Geldi mi açayım mı? Bence geldi. Tamam.
Hop hop hop. Ay, kapatın gözleri. Yanardağ bu ne? Neden yanardağ var? Allah'ım nereye geldim? Tema parkından nereye geldik biz ya? Biz mister... Ya biz Orkun Işıtmak mıyız da oradan oradan kalıyoruz ya? Ge- Niye Orkun Işıtmak gibi biz gece kalma gibi şeyler yapıyoruz? Bunu kendime artık on bir yaşında. Bu arada yaşım on bir değil. Tamam mı? Hatta yaşımı falan söylerim bir videoda. Tamam mı? Kendimi on yaşında Orkun Işıtmak izleyip A V M'de götü sıkışı sıkışı A V M'den izin almama bu arada. Ünlü değilsiniz zaten, A V M size asla izin vermez. Yani tanıdık biri değilsiniz. İzin almayıp sonra polis de polis de on bin ceza ceza yazılan Mehmet gibi hissediyorsun yani. Öyle bir his var içimde. Buradan Mehmet'ten özür dilemiyorum. Kudur Mehmet. Hop. Bu arada arkadaşlar Kudur Mehmet dediğim de şakalaşıyorum ha. Hemen ciddiye alıp abonelikten çıkmayın. E B, E B, S, alfabeyi mi öğreniyorum lan ben? Hop. Au! Götüm yana yana. Elimizde mızrak, götümüzde yaprakla. Ben nasıl oraya koşayım? Hop. Oh, buddy. Woo! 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 Ben benim ben ben fon. Ne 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 ben fon. Yine onu ben bunu ben şunu ben düşmanı postumu yere seremezsem. Düşman. Tamam. Bu ne, zıplama mı? Hemen dostum yere seremezsem düşman. Woo! Woohoo! Ben hızlı istiyorum. O Orange bunu biliyorum. Ha, Orange bunu biliyordum. Orange da herhalde. Aa! Bunu biliyordum, öleceğini biliyordum. Gerizekalı demek herhalde. Bunu yapacağını biliyordum demek ama gerizekalı kısmını ben ekledim çünkü bu gerizekalı beni öldürmek için bin bir türlü yol dediğimde az önce lan ne oldu biliyor musun? Kusacaktım.
Cihazın üstüne. Hep öyle gediri for Ee, nerede? Ha buradaymış lan. Tekrar hıza geldi. Ya gelmedi benden ben fon. What the hell? Düşman hasarı. Aa neden içime A B Y S. Hop. Hop. Ananı. Gene mi ya? Almış bunu iyi biliyordum. Senin zaten bir bok bilmediğin yok. Kain misin sen? Onu biliyordum deyince tutuyor. Bunu biliyordum deyince tutuyor ya. Işığını kim söndürdü? Anne. Hop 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 hop. Hayır. Korktum. Aa fotoğraftaki Çükübek. Çükütay. Bunu istediğinizi deyin. Çükütay deyin, Pipican deyin. Ne derseniz deyin. Bu, bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Optik illüzyon. Bu Roblox oyunda optik illüzyonu nasıl yaptınız? Bak buradan bu şurada oda büyük, sen küçüksün. Gittikçe oda küçülüyor, sen büyüyorsun. Böyle bir optik illüzyon yapmışlar. Bak şurada sen küçüksün, oda büyük. Tamam mı? Sen gittikçe böyle oda küçülüyor, sen büyüyorsun. Tabii ki de bu şey, oh oh. Şuradan baksana ne kadar gelmişim. Ve en sonunda da herhalde normal boya gideceğiz. Şu an bakın minnacız, kapı küçük görüyorsunuz. En başta atladığımız yerler de küçük küçük olduğumuz için daha sonrasında bak büyüyor yavaş yavaş. Her şey büyüyor. Ve bu optik illüzyon çok değişik. Kendimi kötü hissediyorum. Ve evet normal boyuttayız en sonunda da. Aa. Bu da bir cam illüzyonu. Kanka beni bunlarla korkutamazsın. elli tonluk ayı kapanı. Ayı kapanını sok kimse. Ayı kapanının ayağı avlamak için olduğunu sanıyordum.
Her, her türlü canlı avlanıyormuş ya da tuzak için kullanılıyormuş. Hadi yürü yürü yürü. Bu ne lan? Ananı. Piu. Ananı. Tamam artık yeter. Bu ne? Saçma sapan illüzyonlar. Ab geliyor geliyor geliyorum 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 gelemiyorum gelemiyorum gelemiyorum. Git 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 git. Gel gelemiyorum, gitmeyeceğim gitmeyeceğim gitmeyeceğim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa. Aa, dur dur koş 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 koş. Tamam geçtim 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 geçtim. Az kaldı az kaldı. Tamam. Tamam. E, ebesinin yeter. Hop. Hadi roller coaster atla, buradan çıkalım. Roller coaster'la mı çıkacağız? Tamam. Ha, zincirli bu. Tamam. Zincirli roller coaster. Yukarı çıkıyorsa aşağı hızlı ineceğiz. İnmek istiyorum. Space tuşu yok. Sessiz sessiz sessiz. İnmek istiyorum. Space tuşu yok. Help me. Help me. Burada help me bebek taklidi mi yapıyor? Bir bakayım. <laughs> Evet. Zincirli trenlerin her ucu, her sonu ucu boklu değnek olur. Aynen. O kadar şey ki artık zincir kullanmaya gerek yok. Çok hızlandı. Bir yandan da eski eski bir parkta eski bir roller coaster'a binmek çok eğlenceli. Woohoo! Abi üzerindeki tişört kaç T L? dokuz doksan san san. Woo! Aa! Ananı ah. Geldik mi? Anne beş dakikada öyle. Geldik. Geldik lan. Başardık. Bu ne? Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay. Bu oyun ne lan? Yok oynamayacağız bunu. Bay bay.